D X iki bin üç yüz Cloud Router kurulum ve D O P yüz H M I uzaktan bağlantı. İlk olarak Dia Cloud hesabı oluşturmamız gerekiyor. Buradan hesap oluştur diyerek Dia Cloud hesabı oluşturabiliriz. Bizim halihazırda bir hesabımız bulunmakta. Buradan giriş yapalım. Dia Cloud hesabımızda bağlı olan cihazlarımızı, tünel sayılarımızı, alarmları gibi çeşitli bilgileri görebiliyoruz. Burada ilk olarak D O P yüz H M I'ye bağlantı yapacağımız tüneli oluşturalım. Secure Tunnel kısmına geldiğimizde buradan yeni ekliyoruz. İstediğimiz herhangi bir ismi verebiliriz. Burada D H C P'yi aktif ettikten sonra D X cihazının alacağı I P aralığını bize default'ta bu değerleri sunmakta. İstersek bunları değiştirebiliriz. Şu anda default olarak bırakıyorum. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli husus, H M I'ya, P L C ve herhangi bir cihaza uzaktan erişim yapacaksam yüz ila iki yüz arasında bir I P adresi tanımlamamalıyım. Yani örneğin H M I'ma yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki yüz bir ila doksan dokuz arasında bir I P tanımlayabilirim. yüz ila iki yüz arası D X iki bin üç yüz cihazına aittir. Tünelimi oluşturduktan sonra artık D X iki bin üç yüz cihazım ile tüneli eşleştirebilmek ve Dia Cloud hesabımı eşleştirebilmek için Dia Device programına gidiyorum. Burada D X iki bin üç yüz cihazımın default I P'si yüz doksan iki yüz altmış sekiz beş beştir. Ben de bilgisayarıma beşli gruptan bir I P adresi tanımladım. Burada D X iki bin üç yüz cihazım ile bilgisayarım birebir LAN portu üzerinden bağlıdır. Admin admin olarak giriş yapabilirsiniz. Üst kısım D X iki bin üç yüz cihazının internet bağlantısı, alt kısım ise D X iki bin üç yüz cihazına tanımlayacağımız Dia Cloud ve tüneldir. Burada internet connected yazısını gördüyseniz internete artık cihaz bağlı demektir. Şurada bulunan en üstteki WAN portundan internetinizi direkt olarak bağlayabilirsiniz. LAN portlarından da bilgisayarınıza veya haberleşeceği cihazlara da bağlantı yapabiliyorsunuz. Burada D X, şu anki D X iki bin üç yüz cihazım ile Dia Cloud hesabımı eşleştireceğim.
Buradan cihazıma isim verebilirim. Az önce oluşturmuş olduğum güvenli tünelimi de buradan seçiyorum. Diğer ayarlara dokunmadan bind dedim. Bu işlem sonunda burada belirtilen I P aralığından D X iki bin üç yüz cihazıma bir I P tanımlaması yapacak. Bu işlem biraz sürebiliyor. Atama işlemi tamamlandı. D X iki bin üç yüz cihazıma vermiş olduğu I P adresi yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki yüz yüz otuz dokuzdur. Artık internet bağlantım tamam ve D X iki bin üç yüz cihazıma cloud cihazımı bağladım ve ilgili tünelimi de seçtikten sonra artık cihazlarımı LAN portu üzerinden bağlamama gerek yok. Bilgisayarımdan LAN portunu söküp artık internete rahat bağlanacak şekilde otomatik I P aldıracağım. Artık Diacom uygulaması üzerinden tünele çıkış sağlayabilirim. Burada zaten H M I test tüneline girdiğimde D X iki bin üç yüz cihazımın online olduğunu, I P adresini vesaire gibi verileri görüyorum. Burada Create Tunnel dedikten sonra Buradaki kısım disconnect'e döndüğü anda artık cihazıma şu anda güvenli tünel üzerinden bağlantı sağladım. Artık DiaScreen programına geçip H M I'mizi uzaktan program yükle çek gibi işlemleri gerçekleştirebiliriz. yüz yedi W ekranımız. Ekrana rastgele bir çizim ekleyelim. Projemizi yazdıktan sonra her şeyi yükle diyoruz. Direkt olarak zaten şu anda H M I'ımı görmüş bulunmakta. H M I'min I P'si yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki yüz nokta elli beş. Herhangi bir şekilde H M I ile bağlantım bulunmuyor. D X iki bin üç yüz ile H M I LAN portundan birebir bağlı. Start transfer dediğimde de artık H M I'ya yükleme işlemini gerçekleştirebilirim. Bu şekilde D X iki bin üç yüz cihazı kurulumu ve D O P yüz H M I'ya DiaScreen programı aracılığıyla program yükleme işlemini gerçekleştirebiliriz.